Daha fazlasını isteyenler için harika bir pedal Universal Audio UAFX Evermore Studio Reverb. Lexicon 224'ten alınan bir algoritma. Daha önce kanalda uafx Golden Reverb pedalını incelemiştim. İçerisinde bir sürü algoritma vardı. Bu algoritmalardan da Lexicon 224 algoritmasını Universal Audio kompakt bir pedal olarak bize sunmuş. Oldukça tatlı bir renge sahip. Minik boyutta cebinizde bir lexicon taşıdığınızı düşünün. Harika bir pedal. Ben rengine, formuna, her şeyine bayıldım bu pedalın. Şimdi pedalboard'a bağlayalım. Birazcık deneyelim. Ondan sonra yorumlarımı paylaşayım. Önce size Clean Sound'umu bir duyurmak istiyorum. Dream 65'ten geliyor Clean Sound'um. Hiçbir efekt yok. Oldukça temiz bir sound. uafx Studio Reverb Evermore üzerindeki kontrollere önce bir bakalım. Sol üst köşede mod düğmemiz var. Yanda mix düğmemiz. Bu switch yardımıyla 3 farklı program seçebiliyoruz. Room, Small Hall, Large Hall. Alt tarafta Bass, Mid ve Treble var. Fakat bunlar reverb'ün equalizer'ı değil. Hangi banttaki reverb'ü ne kadar açmak istediğimizi ayarlamamızı sağlıyor. Arka tarafta da pre-delay switch'imiz var. Pre-delay'imiz kapalı durumda. Tüm düğmeleri ortaya getirdim. Room programına bir bakalım. Açıkçası ben Room programında modülasyonu istemiyorum. Modülasyonu kapattım. Şu anda bu oda benim için büyük. Biraz küçültmek için tüm kontrolleri %25'e getiriyorum. Yani bass reverb'üm, mid reverb'üm, treble reverb'üm gibi düşünebilirsiniz. Evet, işte room reverb bu şekilde tınlamalı. Yani tıpkı size bir odanın içinde çalıyormuş hissiyatını vermesi gerekiyor. Şimdi small hall'a gelelim. Ayarlarım aynı. Yine bass, mid ve tizim %25'ti. Mixim ortada, modülasyonum kapalı. Şimdi sanki daha büyük bir odada çalıyormuş hissi verdi. Şimdi large hall'u alalım. Büyük bir konser salonu hissi istiyoruz burada da. Şu anda büyük bir konser salonundayız fakat yansımalar biraz az gibi. Hani sanki çok mu kalabalık, fazla mı perde var, akustik düzenlemesi mi çok iyi? Biz daha böyle sesin yansımalarını duymak istiyoruz. O yüzden bası, midi ve tizi ortaya getirdim. Biraz daha arttıracağız tabii. Gayet güzel. Pre-delay'i de açalım. Oldukça tatlı. %25 modülasyon vereceğim. Gayet güzel. Fakat ben biraz daha arttırmak istiyorum. Bass, mid ve tizimi %75'e getirdim.
İşte aradığım tam olarak böyle bir etkiydi. Ambient bir reverb istiyordum. Büyük ambient bir reverb. Şimdi bu kontrollerin hepsini %100 yaparsak ve modülasyonu da %50 yaparsak bakalım daha da ambient bir sound elde edebilecek miyiz? Gerçekten harika <laughs> soundlar elde edebiliyoruz. Lexicon 224'ün en çok kullanılan 3 programını bize vermişler ve oldukça yakın olduğunu söyleyebilirim. Ben prodüksiyonlarda genelde Lexicon 224 plugin'i de kullanıyorum Universal Audio'dan. Daha önce sizlerle Golden Reverb pedalını incelemiştik. Onun içerisinde de yine 224 algoritması vardı. Evermore'da da daha küçük bir formatta aynı etkiyi elde edebilmek isteyen arkadaşlarımız için düşünülmüş kompakt yapıda bir pedal olmuş. Gayet güzel, oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim Evermore'la ilgili benim yorum ve gözlemlerime. Birincisi malzeme kalitesi tüm Universal Audio pedallarında olduğu gibi gerçekten çok güzel. Rengine bayıldım. Beyaz fakat tatlı kırık bir beyaz tonu var. Oldukça güzel. Üzerinde bir lexicon'dan bekleyebileceğimiz tüm temel parametreleri bize sunmuşlar küçük bir yapıda. Arka tarafındaki iki tane switch gerçekten çok pratik. Bir tanesinde pedalın true bypass veya buffer bypass olabileceğini ayarlıyoruz. Yani trail bypass diye geçiyor. Diğer switch'imizde pre-delay'i kapatıp açmaya yarıyor. İstersek pre-delay'i buradan ayarlayabiliyoruz. Yine üzerindeki modülasyon seçeneği oldukça efektif. Bass, mid ve tiz kafa karıştırabilir fakat altta kocaman decay yazmışlar. Bu da aslında bass decay'imiz, mid decay'imiz ve treble decay'imiz olduğunu bize anlatıyor. İlk etapta alttaki decay dikkatinizi çekmezse kafanız karışabilir. Sound olarak oldukça beğendim, form olarak oldukça beğendim, malzeme kalitesi olarak oldukça beğendim. Dijital bir pedal olduğu için yan taraftaki Type-C portundan bilgisayarımıza bağlayıp UA Connect uygulamasıyla gelen güncellemeleri yapabiliyoruz. İçerisinde bir DSP olması gerçekten güzel. Kompakt formda bir pedal olduğu için 250 mAh izole bir power supply ile besleyebiliyoruz. Pedal board'umuzda az yer kaplayabilecek, oldukça efektif, kaliteli bir reverb sound'u elde edebileceğimiz harika bir pedal olmuş açıkçası. Özellikle lexicon soundlarını seviyorsanız gitarlarla, synthlerle, akustik enstrümanlarla muhteşem sonuçlar elde edebileceğiniz bir pedal olmuş. Ürün linklerini video açıklamasına bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Nokta virgül dahi olsa yorumlarınız çok kıymetli. Bu videoya bir yorum bırakmadan lütfen ayrılmayın. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son bir rica, Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.